Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, teyzem bize bilmece soracak. Önce cevap veren kazanır. En çok e, en çok soruya ilk cevap veren kazanır arkadaşlar. E, bugün konuğumuz var Zehra Nur Yiğit. Kendini tanıtsın.
<clears throat> Benim merhaba arkadaşlar. Benim adım Zehra. E, Öncelikle bu kanala hoş geldiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. YouTube'a Zehra Nur Yiğit yazdığınızda benim kanalım çıkacaktır. Kanallar kısmında Musab, Musab'ın kanalı var. Musap Saytekin. Ona tıklayın. Onun, onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi ilk sorumuzu soruyoruz. İki kapaklı, çok yapraklı, içinde sayısız bilgi saklı.
E, tekrar soruyu alabilir miyim?
Kitap.
Evet.
Diyecektim.
İkinci sorumuz. Küçücük bakkal dünyayı yutar.
Ne?
Küçücük bakkal dünyayı yutar.
Market mi? Bakkal.
Bu bizim vücudumuzdan bir şey.
Damar.
Damar. Aa, göbek.
Yok.
Mide.
Kalp.
Yok. Ee, yüz tarafımızda.
Beyin.
Yüz tarafımızda.
Gö göz. Ağız.
Evet. Zehra da bir.
Bir.
Şimdi diğer sorumuza gelelim. Evim kırılgan, kırarsan yapamazsın aman.
Ne?
Evim kırılgan, kırarsan yapamazsın aman.
Cam.
Bu yiyecek bir şey.
Yiyecek bir şey. Hmm. Bütün yiyecekleri yiyebiliriz ama.
Ama bunun dışı kırılganmış ve kırarsak bir daha kullanamazmışız.
Hmm.
Tekrar yapamazmışız dışını.
Mandalina. Portakal.
Kahvaltılık bir şey.
Kahvaltılık bir şey. Zeytin mi?
Reçel.
Ne? Ee, ne?
Kırılgan bir şey.
Ee, kırılgan şey. Hmm.
Bunun haşlaması olur, gözü
Yumurta.
Patates.
olur.
Yumurta.
Evet, yumurta.
İlk abim bilir.
Zehra iki, Musab bir. Gökte gördüm yedi köprü, rengi var yedi türlü.
Gökkuşağı.
Evet. iki iki oldu. Sarıdır sallanır, dalında turunculaşır.
Mandalina.
Portakal.
Portakal.
Musab bildi. Önce Musab. Kaç oldu? Üç oldu Musab. Karşıdan baktım al, ağzıma aldım bal.
Karşıdan baktım. Al ağzını alıp al.
Bu böyle kulağa küpe falan yapılıyordu bir meyve.
Kiraz. Kiraz.
Evet.
İlk abim.
Kaç oldu Musab?
Bakayım. Ben dört oldum.
Bilmiyorum. Buna videoda bakalım o zaman. Hanginiz önce cevap verdi?
Bunu pas geçelim.
Tamam.
Dört dört. Bu pas. Üç dört. Üç iki hala.
Son sorumuz. Yeni geldim tatilden, doyamadım tadından, ferahlattı girince, ıslattı kuruyunca.
Dondurma. Don. Dondurma.
Ferahlattı girince, ıslattı kuruyunca.
Ferahla. Su.
Aa.
Su.
Deniz.
Evet.
Hav. Deniz.
Kaç oldu?
Kaç kaç? Üç üç.
O zaman
Arkadaşlar video berabere gitti. Toplamda yedi soru sorduk. Üçünü ben bildim. Üçünü Zehra bildi. Birinde aynı anda söylediğimiz için onu pas geçtik. Bu video bu kadardı.
yani berabere.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Dostluk kazandı.